Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram adlı eserde Babu Kitab-ı Zekat, Zekat konulu başlıklı bölümü okumaya devam ediyoruz. Zekat kitabına başlarken onun hakkında bilgiler veriliyor eserde, şerhte. Zekat, lügatte temizle, temizlemek ve artmak anlamına gelir. Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de "Kat eflehu men zekkâha", o nefsi temizleyenler muhakkak ki felah bulmuştur demiştir. Evet, Şems suresi dokuzuncu ayet. Yine Araplar zekel mal derken mal arttı anlamına kullanırlar. Şer'an mali husus, mahsusu şeriat-ı mahsusa ile müstahaklı, müstahakkına temlik etmek demektir. Yani İslam fıkhında bir öz, tanımlanmış malların, özel olarak tanımlanmış malların şeriat-ı mahsusa, yani özel İslam şeriatına uygun bir takım kurallarla müstahakkına, yani hak sahibine temlik etmek, yani onun mülkü haline getirmek demektir. Mali mahsustan murat, yani mali mahsus ne demek? Zekat olmak e, olarak verilen maldır. Zekat manen malın e, temizliği demektir. Aynı zamanda üreyen artan mallardan e, verilir. O anlamda da e, artan manası da içerir. Binaenaleyh şer'i manasının içinde lügat manası da mevcuttur. Hatta verilen zekat kalan malın üremesine de sebep olur. Nitekim şöyle demiştir. Eğer siz şükrederseniz biz azimüşşanda behemehal size daha fazla vereceğiz buyurulmuştur. Yine Sureti İbrahim yedinci ayet. Evet, yine zekatın meşru olmasının sebebi teşkil eden hikmetler çoktur. Biz yalnız e, bir ikisini zikredeceğiz demiş ve bu konuda başka bir sohbette devam etmek üzere Kitab-ı Zekat'ta bu Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.